Selamünaleyküm arkadaşlar. Harika bir traktör videosu ile karşınızdayım. Bu videomuzda Massey Ferguson iki yüz elli beş Turbo modelini hem tanıtacağız, hem inceleyeceğiz, hem de piyasası hakkında net ve detaylı bir bilgi sahibi olacağız. Arkadaşlar bu traktör Şanlıurfa'da bulunan Ova Traktör'de satılıyor ve ben de bu traktörü incelemek istedim. Traktör hakkında detaylı bilgiler ve piyasası hakkında hangi fiyata gidiyor size en net bilgiyi paylaşmak istedim. Ama her zamanki gibi videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın diyerek hemen incelemeye başlıyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz traktör Massey Ferguson iki yüz elli beş Turbo özel üretimi, yani yerli üretim bir traktörden bahsediyoruz. Bu traktörde bin dokuz yüz doksan beş model bir traktörden bahsediyoruz. Hidrolik direksiyon var. Traktörde hatası, boyası vesaire yok. Traktör bilindiği üzere adından da anlaşılacağı gibi elli beş beygirlik bir motor gücüne sahip bu traktör. üç silindirli bir motor var. Bu traktörde bahçe tipi bir traktör. sekiz ileri iki geri vites var. iki yüz kırklardan üstün bir traktörden bahsediyoruz. Arkadaşlar traktörün çalışma saati hakkında size net bilgiler paylaşmak istiyorum. Traktör bin dokuz yüz doksan beş model, çalışma saati ise dört bin beş yüz saatte. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz traktör bin dokuz yüz doksan beş model bahçe tipi üç silindirli bir traktör ve dört bin beş yüz çalışma saatinde görmüş olduğunuz Massey Ferguson traktör. Traktörün ön lastikleri yüzde doksan seviyelerinde, arka lastik de yine aynı şekilde yüzde doksan seviyelerinde. Lastik durumu, lastik seviyesi gayet iyi durumda. Hatta ve hatta sıfır ayarında diyebiliriz bu traktör için. Ülkemizde sevilen, tutulan bir traktör markası olan Massey Ferguson'un özellikle iki yüz kırkın üst versiyonudur. Zaten bu traktörü de biliniyor. Birçok yorumlarda buna da denk geldim. Ee, sevilen traktörlerden bir tanesi. Yerli üretim olduğunu özellikle belirttim. Yerli üretim olmasını şu sebepten belirtiyorum. Yerli üretim demek yedek parçası ucuz demek. Bu iki iki daha dörttür. Yani çünkü e, bol yedek parça, bol satıcı, e, bol ustası var demek anlamına geliyor. Ülkemizde de tutulan, sevilen traktör markalarından bir tanesi Massey Ferguson iki yüz elli beş Turbo'dan bahsettik. Peki arkadaşlar gelelim bu traktörün piyasası ne kadar? Bu traktör kaç paradan satılıyor? Arkadaşlar bu traktörün satış fiyatı üç yüz doksan beş bin T L. Evet, Massey Ferguson iki yüz elli beş T turbo bir traktör. doksan beş model almak istiyorsanız traktörün bedeli üç yüz doksan beş bin T L. Arkadaşlar videonun e, traktörün fiyatını da size bildirdikten sonra videonun sonuna gelirken kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bu traktör hakkındaki yorumlarınızı, düşüncelerinizi, eğer aramızda kullanıcıları varsa deneyimlerini, tecrübelerini ve anılarını, varsa ekstra bilgilerini mutlaka ama mutlaka bizimle paylaşmalarını istiyorum. Tabii ki bu bir tanıtım videosundan daha ziyade satılan bir Massey Ferguson iki yüz elli beş Turbo traktörün e, özelliklerini ve piyasası hakkında biraz da kısaca bir bilgi sahibi olmaktı amacımız. Videonun sonuna gelirken bir kez daha kanalımıza abone olmanızı ve videomuzu beğenmenizi sizden rica ediyorum. Ve bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar hoşça kalın.